Elazığ Muhtarlar Federasyonu Başkanı Ahmet Gül ve beraberindeki heyet Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu Başkanı Bekir Aktürk'le Trabzon'da bir araya geldi. ELAZIĞ MUHTARLAR Federasyonu Trabzon'da bazı temaslarda bulundu. Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu Başkanı Bekir Aktürk'le bir araya gelen Elazığ Muhtarlar Federasyonu Başkanı Ahmet Gül ve beraberindeki heyet muhtarlık kurumu ile ilgili istişarelerde bulundu. Muhtarlara dair yeni düzenlemenin önemine değinen Elazığ Muhtarlar Federasyonu Başkanı Ahmet Gül, Başkan Aktürk'e teşekkür ziyaretinde bulunduklarını ifade etti.
Son günlerde muhtarlık kurumuyla alakalı yeni düzenlemeler, yeni çalışmalar yapılmakta biliyorsunuz. Geçenlerde Cumhurbaşkanımız da bunu açıkladı. İçişleri Bakanımız da daha önceleri ifade etmişti. Bunun baş mimarı olan Sayın Konfederasyon Başkanımız Bekir Aktürk olduğu için biz kendisine bir teşekkür etmek için, muhtar arkadaşlarımız adına şükranlarımızı sunmak için yerinde ziyaret etmek istedik.
Türkiye Muhtarlar Federasyonu Başkanı Bekir Aktürk, Elazığlı heyeti Trabzon'da ağırlamaktan mutlu olduklarını dile getirdi.
Devletimizin başı, Cumhurbaşkanımızın bizim nazarımızda, muhtarlar nazarında halka vermiş olduğu bir değerdir. İçişleri Bakanımız sağ olsun bizlerle sürekli diyalog halinde muhtar camiasına ve muhtar camiası nezdinde millete daha iyi nasıl hizmet yaparız? Bunun derdinde ve bunun çabasında hizmet etmeye devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çatısı altında bu toprakların vatandaşlarıyız diyorum. Bütün Elazığ halkına şükranlarımızı sunuyoruz ve oradaki gelmemiş olan arkadaşlarımızı da seve seve misafir edebileceğimizi, edeceğimizi ve beklediğimizi belirtmek istiyorum.